Mükemmel bir ressam düşünün. Okkayı, diviti aldı. Harika bir ressam. İstediği resmi yapma özelliğine haiz. Tuttu bir ağaç resmi yaptı. Ağaç mı onu zorladı beni yap diye? Kağıt mı zorlar? Divit mi zorlar? Hayır. Neydir onu o noktaya iten? Onun iradesidir. Okkadır, divittir, kağıttır. Bunlar ona musahhar. Usta istediğini yazar, yapar. Usta meharet sahibi ise milyonlarca şekilden birini yapmışsa, bir çiçek, bir böcek, bir ağaç yapmışsa o onun tercihinden başka bir şey değildir. O ağacın kendi yerine yapılması muhtemel ne kadar şekil ve suret varsa, o terk edilmiş ya, o terk edilenler kadar ona şükretmesi lazım. Ağaç değil de koyun yaptı. Gitti o ağaçlık. Ağaçlık yok oldu. Bitti. Koyundan adama ne? İşte böyle bakacağız. Biz olmasak da yerimizde başka şeyler olsaydı biz yok olmuştuk. Olmamız muhtemel ne kadar ihtimaller var, olmamışız. Milyonlarca yol terk edilmiş, tek bir yol tercih edilmiş. Burada bir müreccih, burada bir tercih edici, burada bir yapan usta lazımdır. Tabiat bu işin altından kalkamaz. Bu işler kendi kendine olamaz. Deizm çöker, materyalizm burada mahvolur. Allah'ı kabul etmeyen kendini kabul edemez. Kendini izah edemez arkadaşlar. Evet, çok eşkal ve vaziyetlerden en yükseği Müslim sıfatıyla insan suretine getirmiş. Peki olmamız ihtimaller nedir mesela? Madenlerden olabilirdik, nebatattan olabilirdik, hayvanattan olabilirdik. Allah bizi yonca yapardı, koyunlara yedirirdi ya. Yedirmiyor mu? Geven yapardı, develere yedirirdi. Hayvanlardan yapardı bize, yük taşıtırdı. Taşımıyorlar mı? Farkımız ne? İradeden başka farkımız ne? Biz mi Cenab-ı Hak ya Rabbi insan yarattı sipariş verdik? Takdirden başka bir şey değil ya. Evet. Şimdi hayvanlardan da olmamışız. İnsanlardan olmuşuz. İnsanlardan bak yamyamlar var, affedersiniz. Hayvanlara yakın mertebede yaşayanlar var, kafirler var, Hristiyanlar var, Yahudiler var, zalimler var. Onlardan da kurtarmış. İnananlardan yapmış. İnananlar içerisinde şu ülkede, Türkiye'de ehl-i sünnet itikadına sahip bize bir nimet vermiş. Yetmemiş, bir de onun içerisinde Risale-i Nur hakikatlarını bildirmiş, öğretmiş. Bak bugün burada ders yapıyoruz. Emsallerimiz nerelerde?
Yani burada da bir tercih var. Üstad Hazretleri bir gün ağabeylere öyle demiş. Allah'tan ücretinizi peşin almışsınız. Siz bu nimetin içerisindesiniz. Efendiler, emsalleriniz nerelerde geziyor bir bakın demiş. Kahveler dolu, günahhaneler dolu, değil mi? İsyanhaneler dolu, sefahathaneler dolu. Benden daha zeki insanlar var orada ya. Bu büyük bir murattı, bu büyük bir nimettir arkadaşlar. Başımızı secdeden kaldırmazsak şu var ya şu marifet dersini dinlemek, bu hakikatlere kulak asmak, bununla tefekkür etmek büyük bir makam, ulvi bir nimettir bu. Bir saat, bir an demek tefekkür, bir yıl nafile ibadetten daha hayırlıdır. Şu anda o vazifeyi, nafile ibadet. Adam ibadet aklı fikri kayıp gidiyor ya. Farz namaz bile olsa kadın yaşını, memur maaşını hesap ediyor. Rekatları şaşırıyor. Bak burada dikkat nereye hep? Hakikatlere değil mi? Hasır var. Merkezleşme var, yoğunlaşma var bir noktaya. Bunu namazda bulamayız. Onun için bunun bir anı, bir dakikacığı diyelim, nafile namazlarının ama farz olmaz. Yani bu onların yerini tutmaz yani. Farz olacaktır. Onun yerini hiçbir şey tutamaz. Ondan mada nafile ibadetlerden tefekkür daha önemlidir.